Evet arkadaşlar. Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah okula gidiyorum. Okula gidelim. Okula gidelim. Pap, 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 pap. Dayı motor sürerken kask takmış. Dayı motorcular takmıyor onu. Wow. Heh. Rahatladı lan. Bam bam bam. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sabah okula gidelim sizlerle. Bir de bakalım 100 cc motorumuz top speed'i kaç? Onunla ilgili küçük bir video. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Birinci video 20 dakika 22 dakika arasıydı. Biraz uzun olduğu için pek izlenmedi. Bunu kısa bir video yapıp hani paylaşmayı düşünüyorum. Oo, güneş geliyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Hadi şuraya gidelim de oradan çıkalım yola. Hemen yol bitiyor. Kaskımızın vizörünü de açalım. Oh. Vizörü niyeyse açamıyorum ben ya. Onu fark ettim. Kimse girmesin. Traktöre kafa atıyorduk lan. Yani. Bence buradan girilir. Evet arkadaşlar. Bakalım. 80 diyor. Ya bunun ibresi de ne kadar doğru olduğunu tam olarak bilmiyorum ama. Ya işte. Biz yine bir ibreye göre konuşalım. Kırmızı da var.
105 vesaire gösterdi. Az daha giderdi bence, bir 110'lu geçerdi diye düşünüyorum ama. Hop şuradan atalım kendimizi sağa. Benzin 17.70 diyor BP'de. 17.10'da Kadoil'de. Bakalım bu videoyu izlerken benzin kaç arkadaşlar. Yazarsanız sevinirim. Ya. Benim okul çok uzak değil, o yüzden hemen geldim. Kısa bir video oldu. Bir nevi top speed gördük gibi bir şey oldu zaten. Küçük cc motorda anca bu kadar bizim maksimum hızımızda. Su var. Hop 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 hop. Okulumuz yakın zaten, şurada gördüğünüz. Bugünlük bu video bu kadar olsun arkadaşlar. <clears throat> Motorda bir sıkıntı var. Tam olarak çözmüş değilim ama. Hava filtresinde var büyük ihtimalle. Şurada. Hani şöyle mesela gaz geldiği zaman boğuluyor mesela. Dur yapayım. Bakın. Olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Herkese iyi günler, iyi dersler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.